Evet arkadaşlar. Aslı derste, Maya okulda, biz de Noah ile D N R'dayız. Noah hayvanları buldu. Noah, Noah bu elindeki ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Ne yapıyor bu? Ne diyor? Nasıl konuşuyor? Söylesene. Ne mi diyor? Ne diyor? Ha? Bu ne bu? Bu ne? Konuşsana ya. Şşt. Wow wow var mı wow wow?
Mama.
Wow, bu mu? Değil mi? Ne o?
Ne.
Ne? Evet, o mu? O mu?
Ne.
Mi? Bak! Bu ne? Wow wow. Al. Wow wow al. <laughs> Wow wow. Gel bakalım gel.
Mama.
Wow wow. Bu D N R'da bayağı bir oyuncak bölümü varmış arkadaşlar. Biz bunu bilmiyorduk. Yani Legolar, Call of Duty maketleri, Play-Doh'lar, puzzle'lar, Star Wars'lar. Ben vallahi bu kadar geniş olduğunu bilmiyordum. Ama Noah'nın ilgisini şu an sadece hayvanlar çekti. Noah gel dolaşalım biraz. Gel bakalım neler varmış. Burada da bir oyuncak seçiyor bölümü yapalım bir ara. Transformers. Onlar Transformers değil ama onlar Heroes galiba bir kısmı. Heh. Evet, hayvanlardan vazgeçtik. <laughs> Hayvanlar direkt bana verildi. Heh. Evet. Ne oldu? Ay, ne buldun orada? Ay, şu, şu, şu. Ne o? Bakayım neyi beğendin? Transformers'ı aldı. Çok mu sevdin onu? He? <laughs> Ama daha başka bir sürü oyuncak var. Onlara da baksaydık. Ne yapalım onu? Ya, arabaya kolar, koyarsan öleceğim yani şimdi. Çok çok gideceğim. Oo, evet arkadaşlar. Noah Ferrari'leri buldu. <laughs> Mama değil o. Araba vrum vrum. Bak burada Batmobile var Noah. Burada koca Batmobile var. Bence en güzeli bu. Ne dersin? Şşt, alo. Bak bak. Bunu gördün mü? Batmobile. Hı? Aa, o dinozor. Zoomer Chomplings.
Mama.
Bom bom. Evet.
Bunlar da küçük şeyler. Küçük arabalar, minik arabalar. Ama işte bunlar açılmıyorlar burada. Öyle bir sorun var. Açabiliyor musun sen? Vah vah vah. Mama nerede mama?
Mama.
Nerede mama gördün?
Mama.
Nerede mama?
Mama.
Nerede mama?
Mama.
Göster mamayı. Mama. <laughs> Evet, aferin sana. Mama değil mi o?
Mama.
Mama, makaronlar, makarnalar. Acıktın mı?
Baba. Baba.
<laughs> Babaya benziyor, evet. Jamie Oliver. Süper aşçı. Kime söyleniyorsun sen? Şşt. Ne olacak? O ne? O ne? Bu ne Noah? Bu ne? Bu ne?
Ne?
Mü değil. Her şey önce mü diyorsun. Ne bu? Şşş. Bö. Bird'ün bö'sü değil mi? Sessiz kalmayı tercih etti. Mü. O da mü değil. O tık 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 o. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Gel biraz dolanalım mı? Gel biraz yürü bakalım buralarda. Gel biraz gidelim bakalım. Sarışın kafa. Allah, ilerleyemiyoruz ki. Her yerde bir şey var. Ne oldu? Ses çıkarmıyor mu o sallayınca? Dur ben bir Dino'yu çağırayım.
Noah! Noah merhaba, ne haber? Noah ne yapıyorsun? Şşt, alo sana diyorum ya. Şşt, alo kaçma kaçma gel buraya kaçma. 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 Bana bak. Kaçma. Kaçma bana bak kaçma kaçma. <laughs>
Kaçma kaçma kaçma.
Ne haber ya? Şşt, sana diyorum sana diyorum. Ne haber ya? Ne haber diyorum, cevap versene. Vay burada amma oyuncak var ya. Vay vay vay. Geliyorum kaçma. Geliyorum geliyorum kaçma geliyorum kaçma. <laughs> Kaçma diyorum sana. Aa, Güzellik.
Gel buraya gel. Noah gel buradan gel.
Aa. Vaa, düştün mü ya? Şşt, alo. En çok ne? Aa, burada Ninja Turtles varmış. Noah bak. Ninja Turtles. Bunların filmi ne zamandı ya? Şşt, şşt. Evet.
Ne diyorsun? Ne diyorsun aşkım? Ha? Hadi konuş Dino'yla. Dino bak sana merhaba diyor.
Noah.
Hangisi?
Oo, dinozor var orada. Dinozor ne o? Gergedan. Ninja Turtles'daki gergedan. Dö dö dö. Ne yapıyor dö dö dö? Nereye gidiyoruz? Ay Dory de yere düşmüş Dory. Hmm. Nereye gidiyorsun? Dur gitme. Ay Legolara bak ya. Ben Lego çok seviyorum. Birkaç tane yapmam lazım. Ay işte yine en favorini buldun. Troller.
Allah, Noah yine trollere gitti. No ne?
Evet. Troll Poppy. <laughs> Bobo. Dino.
Ne diyor Noah, anlayabiliyor musun sen?
Hayır ya. Ama Poppy ile ilgili güzel bir şeyler söylüyor galiba. Noah. Bir sürü Poppy'in var zaten. En sevdiğin şey Trolls oldu ya. Gideceğiz filmle. Ya da gittik. Şimdi bu video ne zaman seyrediliyor bilmiyorum. <laughs> YouTube'un olayı bu. Ha? Bak burada renkli bir şeyler var. Dur bir işim var, geliyorum şimdi.
Ne oldu kızım? Neye yakalandık? Ne bu, kapalı aç. Neymiş o? E tabi o senin yaşına daha yakın bir şey. Ver. Tamam, bunu bıraktık. Şimdi bunu sevdik. Neymiş o Noah? Kapı aç. Bip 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 falan bir şey. Ötüyor galiba. Ama onu ben açamam şimdi. Heh, vereceğim onu da, ver. Aldım. Tamam. Bunu da bıraktık. Oo. Bir o bir bu.
Vay Noah, ne haber, geldim ben. Ulan o panda mı ya? Mavi panda ilk defa gördüm. Mavi panda. E sen de bir karar ver ama ya. Şşt. Sevdin mi onu? Heh. Ben bu bu hmm, mavi panda. Hmm, hmm, şunu yere koyayım. Ah, ağırmış yahu. Ya, koştur koştur. Vallahi billahi. Dur yetişemiyorum sana, dur dur. Allah. Tetenene. Bum bum.
Bak Noah. Bum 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 bum.
Kaç geliyorum. Bana bak. Kaç kaç geliyorum. Kaç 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 kaç. Kaç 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 geliyorum. Baba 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 baba. Aman onlar gözüne girmesin, dikkat et. Çok tehlikeli vallahi. Şunlara bakın arkadaşlar. Tamam Noah yavaş. Korktum şimdi birden.
Bebe. Bebe. Bebe.
Evet, bebe var orada. Dino gördün mü?
Bakayım. Aa, hakikaten bebe ya. Ya sen nesin sanki bebeğe bebe diyor. Sen de bebesin. Aman göze dikkat. Oy korktum birden.
Vallahi Noah'cığım yavaş. Dino sen de kovalama onu.
Tamam tamam kovalamayacağım tamam.
Allah, nereye geldik? Cars. Yine Ninja Turtles. Amma Ninja Turtles var ya. Kafası içine kaçmış onun. Ne olmuş Noah?
Baba.
Wow wow değil ama. Ha, bu aynı yerdeyiz ya. <laughs> Ben de.
Ya çok komiksin ya. Demin ki yerin aynısı burası. Sen de daha çok yer varmış sanki.
Aa işte Shopkins bak. Maya'nın favorileri bunlar. Bir şey alacaktık Noah. Miniş. Miniş mi istemişler? Bir şey istemişlerdi. Dur yavaş koş yavaş. Yavaş.
Aa.
İyi.
No. No.
Oo. Evet. Artık gitme vaktimiz geldi. Ver onu da bana. Tamam. Hadi arabamıza gidelim. Noah bay bay yap bana. Noah bay bay yap. Buraya buraya dön. Buraya buraya buraya. Buraya. Hadi bir bay bay yap herkese. Noah. Allah, tarakları bulduk. Hadi bakalım. Tamam dur, ben sana yardım edeceğim şimdi. Dino sen de bay bay yap.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Don't forget to subscribe. Bye bye. Bye bye.